Evet, merhaba arkadaşlar. Scary Teacher'ın bu bölümünde şampanya şakasıyla karşınızdayız. Bakalım bu bölümde neler yaşayacağız, görelim.
Oh, how lucky Francis is to have me.
Aa, hadi şuna bak, benim sevgili dostum gelecek ve ona şampanya patlatacağım.
I can't wait to show him the surprise I got him. By me, I obviously mean those bratty students of mine who paid for this expensive bottle of champagne.
Parti yapıp kutlayacağız. <laughs> Hadi bakalım ne güzel olacak.
<laughs>
<laughs> Diye başlıyoruz ee, kızgın öğretmenimiz. Ama bilmiyor ki başına neler gelecek. Biz buradayız ve yine suikast yapma girişimine hızlıca başlıyoruz ve hemen şuradan geçelim. Evet, bu sefer buradaki materyallerimiz daha fazla arkadaşlar. O yüzden birden fazla araça ihtiyaç duyuyoruz. Hemen onlara edineceğiz. Öncelikle şuraya gelelim. Şurada bizim işimize yarayacak bir şey olabilir mi? Onlara bir bakalım. Ee, neyimiz olabilir? Belki kapı açmak için şunu kullanabiliriz. Hops. Aa, belki şuna ihtiyacımız olabilir. Levyeyi de alalım elimize. Aa, bahçe makasına ihtiyaçlarımız yok. Penseye, keskiye gibi şeyler, çekiç gibi şeylere ihtiyaç yok. Oo, bu nerede? Benim yanıma gelmiyor değil mi? Yok, içeri giriyormuş arkadaşlar. Aa, tamam, biz şuradan çıkalım o zaman. Hatta yok, buradan çıkmayalım. Üst kata gideceğiz nasıl olsa önce. O yüzden üst katın işini hızlıca halledelim. Ops, nerede ya bu? Heh. Şimdi evet, buradayız. Buradan ilerleyelim arkadaşlar hızlıca. Bakalım neler olacak. Şuradan çıkalım. Bu arada korkunç öğretmenimiz de yukarı mı çıktı acaba? Bakayım, evet, birazcık öyle gözüküyor. Evet, o da yukarıda süsleniyor sanırım sevgilisi için. Hmm, güzel. Biz de oradayız. Evet, ilk aracımız bu odada. İşte şuradaki koli bandını bir alalım. Evet, koli bandımız hazır. Şunları aldık ama bunlara ihtiyacımız olacak gibi gözükmüyor. Şunu atalım. Önce şunu da atalım çünkü birden çok araç taşıyacağız. Ee, o yüzden bunların hepsine ihtiyaç, ihtiyacımız var. Bu nereye geliyor bu arada? Benim olduğum yere mi geliyor acaba ya? Tırstım yani bir ha. Evet. Doğru geliyor sanki. Bakalım nereye giriş yapacak? Hangi odaya girecek? Bakıyoruz. Evet, gidiyor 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 ve bir odaya girdi. Bakalım hangi odaymış orası. Benim bulunduğum oda mı yoksa? Valla buradan aşağı atlarım. Evet, geliyor arkadaşlar bakın. Oo. Hoppa. Oo. Evet, dediğim gibi size bakın. O aşağı inemiyor ama biz aşağı atlamasaydık hap yuttuyduk. Gördünüz mü? Az kalsın yakalıyor. Vay uyanık vay. Gel gel, tabi bulursun beni burada. Bulursun, gel. Gel, in aşağı, in aşağı. Oralarda gezme, gel. Gel gel.
I will punish you, you little rascals.
Ah, ne oldu? Punish you ya. You punish me. Tabi tabi ceza verecek bana var ya. Bakın anında çıktı ya oraya. Nasıl çıktı ya? Şaşırdım kaldım yani var ya. Aklım çıktı, hızlıca atladım aşağıya. Allah'tan peşime atlamadı bu deli kadın. Yapar mı? Yapardı arkadaşlar. Neyse, güzel. O da şimdi aşağı inecek sanırım. Yukarıdan bantımızı aldık. Yukarıda neyimiz var? Bir de makasımız var. Makas alacağız. Ama önce onun inmesini bekleyelim. Ya da şuradan da çıkabiliriz. Eğer o inmiyorsa aşağıya bakalım. Ya da onu buradan indirip oradan çıkabiliriz arkadaşlar.
Şuradan çalalım zili, gelsin aşağıya. Gel aşağı, gel aşağı.
Stupid bell again.
Sıkıyorsa aşağı gelsene. Gel aşağı sıkıyorsa hadi burada kozlarımızı paylaşalım. Gel. Gel. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Ne kozu? O aşağı inmişken ben hemen buradan yukarı çıkacağım ama o da çok akıllı bir kadın. O yüzden aşağı inmiyor öyle kolay kolay. Aa, bak yukarılarda geziyor hala, görüyor musun? Hala odalarda. Aşağıya sanki kapı çalmamış gibi davranıyor gördüğünüz gibi. İyi peki, ben de o zaman buradan girer. Böyle çıkarım yukarıya madem öyle.
There goes that stupid bell again.
Stupid bell again. Yani aptal zil diyor. Ee, niye zile böylesine küfrediyor anlamıyorum ama. Bakalım gelsin. Gel aşağı gel işte, aptal zil diyorsun, gelmiyorsun aşağı. Zil çalıyor, görmüyor musun? Allah insan aşağıya, bizi buralarda oyalama ya. Daha işimiz var gücümüz var arkadaş. Şimdi şuradan içeriye geliyormuş. Vallahi gelir mi gelir bu kadın ha. Dur bakalım inecek mi aşağıya. Ben de ona göre şuradan çıkıp gidip ee, ne yapacağım? Makas alıp ondan sonra aşağıya doğru ineceğim. Bakalım evet, sanki aşağı inecek gibi gidiyor ama bakalım. Odaya mı geliyor? Yok, aşağı iniyor arkadaşlar. Evet, harika. Süper. Evet, o aşağı inerken biz de hemen ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Sen kapıya git, kapıyı, kapıyı aç. Bak kapıya birazcık. Evet, indi mi? Evet, bu son basamaklara inerken şuralarda bir yerde olması lazım. Çok güzel. Biz de hemen şuradan hangi kapıyı da hatırlamıyorum arkadaşlar ama şura olabilir. Değil. Ee, şuraya bir bakalım. Bak, hemen döndü geliyor. Kimsenin olmadığını gördü sanki. Burada değil arkadaşlar. Bura mı? Hayır değil. Hemen burası değil. Burası değil. Evet, yukarı geliyor tekrardan. Oo. Gördü. İnan ki gördü arkadaşlar. İnanın gördü. Geliyor. Biz de kaçıyoruz hemen hızlıca. Tabii. Tabii hiç durmadan kaçmamız lazım. Yoksa anında yakalıyor ve ham yapıyor. Evet. Şuradan hop aşağı inelim şöyle. Yakalama beni, yakalama. Hayır. Hayır hayır, beni yakalama lütfen, yakalama yakalama. Ben yokum yokum. Çıktım çıktım, dışarı çıktım. Bak koşarak geliyor peşimize, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya ne ara gördü de.
I will make sure you'll never bother me again.
Yokum yokum, orada yokum. Yokum ben. Yokum ben, dışarı çıktım tam. Tam çitlerin arkasındayım. Senin evinde değilim. Git hadi. <laughs> Şimdi oradan gitsin. Biz de ne yapalım? Yarım kaldığımız işi halledelim ama ben ee, şu makası arıyordum tam. Makasın nerede olduğunu bilmiyorum. Onu bulmaya çalışacağız öncelikli işimiz ama bu kadın da yukarıdan aşağı hiç inmiyor, onu söyleyeyim. Sürekli buralarda. Biz de ne yapacağız? Mecburen o yukarıdayken işimizi halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım bulabildiğimiz yere kadar. Böyle bütün odaları tek tek gezelim ve makası bulalım ya. Nerede bu makas, bu kadar zor bir yerde olmamalı diye. Allah! Arkadaşlar hemen aç ve şuradan hop. Bu sefer de buradan aşağı atlayalım.
I will make sure you're Never bother me again.
Gerçekten Allah'tan peşimize atlamıyor ya. Ya hangi kapıyı açsak arkasından çıkmak zorunda mısın ya? Bir gitsen arkadaş. Allah Allah. Bir daha şuradan çıkalım. Bakalım ne olacak. Arkadaş biz neredeysek o kadın da orada ya. Kapıyı açtığım yerde karşıma dikilmek zorunda mısın yani? Gitsene. Aa, nerede o? O müzik odasında bir yerlerde. Ben de şuralara bir bakayım. Burayı açıp şansımız da var ya, burada bile çıkabilir karşımıza. Burada yok dedik. Burası da değil dedik. Peki bu kadın nerede ya acaba? Bir yerlere takıldı, orada bekliyor ama. Burada bir şey bulalım. Aa, işte burada makası bulduk arkadaşlar. Oh, sonunda. Makas işimiz de tamam. Hadi gidelim şimdi. Şimdi o yukarıdayken hemen hızlıca aşağı inelim arkadaşlar. Ve bakalım ne oluyor ne bitiyor. Şimdi makasımız ve neyimiz var? Bantımız var. Ne alacağız? Aa, hemen şuradan mutfağa gidelim. Şampanya için bir şampanya açacağı ihtiyacımız olacak. Hop. Neredeydi? Şuradaydı. Evet, onu aldık buradan. Bu arada o da aşağı geliyor galiba. Ama ben hızlı olabilir miyim bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü şey yani böyle çok kahretsin, yakalandık sanki. Evet hadi çık ya.
I will punish you, you little rascal.
Atla ya. Atladık ve yakalayamadı beni. <laughs> Yine kurtuldum ya. Yine kurtuldum harbiden ha. Çok böyle aldım mı? Ah, Mentos'u alamadık ya. Mentos'u da alıp da kurtulsaydık iyiydi ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrar şuradan gireriz. Tabii o bizi rahat bırakırsa. Hadi sen yukarı git. Yukarı birazcık. Olur mu? Teyzeciğim yukarı gider misin? Bak bizim burada işimiz var. Yani biz burada sana şaka yapmaya çalışıyoruz. Şaka hazırlayacağız diye yardırıyoruz. Sen hiç takmıyorsun. Çık yukarı rahat rahat gez dolaş oralarda eğlen. Aa, ben de burada sana yardımcı olayım birazcık. Olmaz mı? Sana güzel güzel şakalar hazırlayayım ya. Olmaz mı? O bir yerlere gidiyor ya. Bence. Nereye gidiyor ki? Oo, eyvah eyvah. İşte bu. İşte bu.
I will hang you by your tail, you rat!
Hah, geldi yakaladı beni. Al işte. Ne yaparsan yap şimdi yani. Neyse ki. Evet. O nerede arkadaşlar? Yukarıda mı? Yukarıda. Evet. Yukarıdayken biz şuradan gireriz. Buradan mentosumuzu alırız hemen. Hop. Burayı açalım. Evet. Ya yapma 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 yapma. Şuradan içeri dal, içeri dal, içeri dal. Şurada mentos var. Hemen alalım mentosumuzu. Evet. Mentosumuzu da aldık. Ekipmanlarımız hazır arkadaşlar.
Evet, şimdi atladık arkadaşlar işte. Güzel. Evet, şimdi az kaldı. Bu partiyi güzelce sabote edeceğiz sanki. Bu dışarıda bir yerden bana doğru mu geliyor acaba? Yok, evine doğru gidiyor sanki o. Arkadaşlar. O evine gidiyorsa ben hemen işlemlere başlayabilirim. Şuradan makası elimize alalım. Aa, o sabah sporuna çıktı. Evet, çünkü akşam tabii bu kutlama işi. Hadi evine git de ben de rahat rahat çalışayım şurada ya. Evet, çok güzel. O da evine gitti. Evet. Bunu aldık. Ve bunu getirdik buraya taktık. Çok güzel. Aldık. Şimdi bunu da koyduk. Sonra bununla da bir güzel sarılalım.
Time to party.
Okey. Partiye hazırsın canım. Hadi bakalım. Sen partini yaparken ben de eğlencemin tadına varayım. <laughs> Harika olacak. Hadi git bir dene bakalım ne oluyor. Çağır arkadaşını. Partimiz hazır çünkü. Haydi bakalım, ben de şuradan şöyle çıkayım. Beni yakalama. Yanlışlıkla gelirsin gelirsin buraya ya da arkadaşın gelirken görür beni. Ben şöyle şuralarda falan bekleyeyim. Biraz uzaklaşayım sizden. Bakalım ne oluyor. Evet, bir görelim ne olacağını. Gidiyor parti zamanı diye diye gidiyor. Evet arkadaşlar. Parti zamanı değil mi? Hadi bakalım görelim partiyi. Sen al onu, çağır erkek arkadaşını, sonra aç bakalım o şampanyayı, neler yaşayacaksın. <laughs> Evet ya, bu gerçekten korkunç öğretmen şakalarını seviyorum çünkü gerçekten iyi planlanmış, iyi tasarlanmış.
Oh, my dear Francis, this surprise will blow your mind.
Oo, benim sevgili dostum, senin doğum gününü kutlamak için buradayız diyor sanki. Evet, açıyor ve <laughs> Yuppi, işte bu.
Here we go. Oh dear.
Adamın suratını görüyor musunuz? <laughs> Nasıl bozuldu ya? <laughs> İşte bu arkadaşlar. Ee, sonunda korkunç öğretmene bir şaka daha gerçekleştirdik. Ee, lütfen çekimlerin devam edebilmesi için bizlere abone olmayı ve bizleri desteklemeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.